Peygamber Sevdalıları Diyarbakır'da buluştu. Kutlu Doğum Haftası etkinliğine on binlerce Diyarbakırlı katıldı.
Peygamber Sevdalıları platformunun organize ettiği Kutlu Doğum etkinliği sabahın erken saatlerinde başladı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesindeki Nevruz Parkı hınca hınç doldu. Eşsiz Önder Hazreti Muhammed temalı etkinlik Kur'an-ı Kerim okuyarak başladı. İlahiler ve salavatlara alanı dolduran binlerce kişi de eşlik etti. Platformda Türkçe ve Kürtçe pankartların yanı sıra 6-7 Ekim olaylarında vahşice katledilen Yasin Börü ve arkadaşlarının fotoğrafları da yer aldı.
Hoş geldin ey yaratılmışlara serdar. Merhaba yar, merhaba sevgilim.
Etkinlik yapılan konuşmaların ardından sona erdi.
Muhammed, Muhammed, ruhu canı Muhammed, Muhammed.